Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köy binası on dörde geçiş serimizin otuz üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Adım adım artık köy binası on dört Max'a doğru ilerliyoruz. Son savunma binalarımız kaldı arkadaşlar. Onlar da okçu kuleleri. Sonrasında tuzakların yükseltmeleri var. Kışla kaldı bir tane. Onun haricinde de son olarak depoların yükseltmesi kaldı. Onlar da bittikten sonra köy binası on dörtte artık her şey bitmiş olacak. Adım adım ilerleyişimi de videoya kayıt olarak sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. iki saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Videonun altına atmış olduğunuz bütün yorumları okuyorum. Onun için fikirleriniz varsa, video önerileriniz varsa, abi şunu şöyle yapsan daha iyi olur dediğiniz bir olay varsa daha videonun altına yorum bırakabilirsiniz diyorum ve başlıyoruz. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi Büyücü Kulesi'ndeki inşaatçımız bir gün on dört saat sonra çıkacak. Yani Büyücü Kuleleri de artık tamamen bitmiş olacak yarın. Şimdi kışla yükseliyor. Bir tane daha kışla yükseltmem var. dört tane iksir deposu yükseltmem kaldı. üç tane altın deposu yükseltmem var. Onun haricinde sadece savunma binası olarak Okçu Kulesi kaldı. Savunma binası da bittikten sonra tuzak yükseltmelerine başlayacağız. Onun arasına da kışlanın yükseltmesini sıkıştırırız. En sona artık depoları bırakmayı planlıyorum. Şunu da göstereyim. Bu bölümü izleyenlere ufak bir spoiler vereyim. Şöyle. Burada bir tane kahramanlar kitabım var. Kara iksir ürünüm var. Yani sizlere efsane bir bölüm hazırlıyorum. İki tane de kahramanlar kitabım burada var. Şöyle on dört saat sonra Lassie beşinci seviyesine ulaşacak. Bunu tekrardan altıncı seviyesine yolcu edeceğim. Herhangi bir şey kullanmayacağım. altıncı seviyesi biterken de hem kahramanlar kitabıyla hem de çekiçle Lassie'yi direkt onuncu seviyesine yükselteceğim. Muhteşem bir bölüm olacak. Onu da kaçırmayın diyoruz ve yükseltmeyle başlayalım. Sonrasında efsanelikte süper büyücü Pekka saldırıları yapacağız birlikte. Yükseltmeye geçiş yapalım. Şöyle bir tane okçu kulemizin yükseltmesi bitti. İkincisi yükseliyor. Üçüncüyü de sizlerle birlikte tıklayamadım ha. on dört milyon altına on üç gün on dört saatlik işe yolcu ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Adım adım max'a doğru ilerliyoruz.
Laboratuvarda da elektro yükseliyor. O da son seviyesine yükseliyor. Onun haricinde bir şey kalmadı. Her şey bitiyor yavaş yavaş. Bakalım bir dahaki güncelleme gelmeden köyü bir full artı full yapalım artık. Efsanelik saldırısıyla devam edelim. Eşleşme bul dedim ve ilk rakibimiz gözler önüne seriliyor. Şimdi buraya aslında kartal topun oraya Zeppelin'i indirebilirim. Sonrasında kraliçe yürüyüşüyle binaya teğet geçerek indirebiliriz. Şimdi aslında var ya, tam süper büyücülük köy girişi. Oraya girebilir miyiz? Gireriz ya. Şöyle. Zeppelin. Güzel. Kalede geliyor hemen bir zehir büyüsü. Bir öfke kraliçeye. Var ya, o çoklu cehennem kulesini indiremedik. İnşaatçı şimdi sinsi sinsi canını dolduruyor. Bombacı. Hemen bir öfke. İki boz. Büyük korucunun gücü. Şampiyona bina indirmede yardıma ihtiyacımız var. Güzel ilerliyoruz. Bir büyücü. Şampiyonun kalkanı fırlatıyorum. Kral da içeriye geldi. Güzel. Zehir büyüsünden kaç artık kraliçe. Hadi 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 hadi. Bir dakikamız var. Güzel ilerliyoruz. Hala kraliçenin özelliği duruyor. Pekkalar ilerledikçe. Şöyle bombacı mülayim. Şuradan bir tane daha atıyorum.
Güzel. Gönder gitsin hepsini. Üçledik. Perfect. Tam istediğim gibi ilerlettim. Binaya yaklaştırmadım. Aslında şampiyonu binaya da atmayacaktım da. İşimi garantiye almak istedim. Çünkü ordu bayağı iyi ilerledi. Güzel yönlendirdik. İlk bugün açılış saldırımızda üçlüyü patlatıyoruz. İkinci saldırıyla devam edelim. İkinci saldırı için hazırlandık. Eşleşme bul dedik. Bakalım rakip gözümüzün önüne geldi. Şimdi buraya da az önceki gibi bir giriş yapabilirim. Kartal topunun oraya zeplini ilerletip kraliçeyi yürütmeye başlayabilirim. Şimdi aslında kraliçeyi oradan yürütüp hava savunmasını alsam gerek var mı? Hiç gerek yok. Tam ortada indir. Kraliçeyi gönder. Hava savunması inince şifacıları göndereceğim. Bir bebe ejder. Kral. Şimdi kraliçe gelsin bakayım. Balon. Buz golemi. Bir buz. Büyük korucunun gücü. Kraliçe soldan gelmen lazım. Üf, çarşı pazar karıştı yine orada. Bir buz. Bir buz da şu noktada. Şampiyon. Hadi kraliçe indir oradan, yandan geçiyoruz. Güzel. La oğlum kraliçe lan niye gidiyorsun oraya? Bu kraliçenin zehire girme olayı beni çıldırtacak. Zehire girmesin diye o kadar uğraştım. Çabaladım, didindim, ettim. Bakalım. Çıkın artık dışarı. Adamlara bombacı mülayim atmadık. Bir tane daha at. Ulan bombacılar, ulan bombacılar. elli sekiz saniye hala bir şansım var.
Şöyle iki büyücü de gönderiyorum. Son bombacı mülayim. Hadi artık. Yüzdeden gideceğiz var ya. Son okçular. Kelle avcısını atsam ne olacak? Eritecek şimdi. Çoklu cehennem kulesi. Yine de atayım bakayım. Üçlüyü var ya kaçırdık. Resmen kaçırdık. Bombacılar biraz geç attım. Şifacılar gelip şu kelle avcısı yiğidimi bir tanklasaydınız. İkinci üçlüyü de atacaktık ne güzel. Girişte süper kırıcıları harcamadım çünkü orduyu tamamen kaydırabiliyorlar. Yani yanlış duvar açıyorlar. Bu sefer tamamen ordu kayıyor. Onun için hiç uğraşmadım. Gider şimdi diğer duvarı patlatır. Oraya döndürür. Klaus dört yüz yirmi sekizmiş hesabın adı. yüzde doksan beş. İyi de başlamıştık. İyi de gidiyorduk. Üçlü kaçırdık. Sağlık olsun. Son saldırımızı atalım bakalım. Kapanışta da inşallah bir üçlük atarız. Ben bunu ne, ne zaman desem tekte kalıyorum ama inşallah öyle olmaz. Hadi bakayım. Üçüncü saldırıda Zeppelin'i binaya indiremediğim için tekte kaldım arkadaşlar. Kötü bir saldırı oldu. Zaten sonrasında saldım saldırıyı. Ve dördüncü saldırıda bu videonun son saldırısı olacak. Bakalım kapanışı üçlük atabilecek miyiz? Ben size saldırıya giderken ne dedim? Kesin tekte kalacağım dedim değil mi? Yani dediğimde yapıyorum, görüyorsunuz. İnşallah bunda güzel bir sonuç elde ederiz. Hadi bakayım. Şöyle her şey hazır. Sakin, relax bir şekilde dalacağım. Bina merkezde şimdi bu düzende işte sıkıntı oluyor. Dede yürüyüşü yapsam, hava savunmasına kadar alsam ya da Zeppelin hava savunmasını oraya indirsek ya da Zeppelin'i binaya indirsek. Şöyle dedeyi biraz uzun yürüteceğim. Hemen bir bebe ejder takviyesi. O hava savunmasını alacağım. Şu bombacıyı atalım bakalım nereye atacak. Güzel. İstediğim yeri açtı. Şuradan da bir duvar. Lan iki tanesini birden attı. Ulan kalem, ulan kalem çıldırtacağım beni ha. Dede sola gelmemen lazım. Dede yürüyüşünde bu baykuş her türlü yem oluyor. Şimdi atlamayı şuraya at.
Kraliçe. Süper büyücüler. Kralın özelliği. Hadi kraliçe indir o iksir deposunu. Büyük korucunun gücü. Zeppelini koruyamadım ama sıkıntı yok. Vallahi yine. Ya kraliçenin gücüne yanlışlıkla bastım. Saylamayayım ya. Hadi hadi. Bir öfke daha. İki büyücü. Lan arkadaş ya. Bak kraliçenin özelliğine basmasam üçlemiştim ha. Hala üçleyebilirim. Hadi P K. Minyonlar. Vallahi billahi var ya, üçlüyü kendi elimle verdim ha. Şaka gibi. Üçlüyü kendi elimizle verdik. Kalkanı yanlışlıkla fırlattım. Kraliçenin özelliğini yanlışlıkla bastım. Yine heyecan dolu bir saldırı. Üçlüyü valla elimizle hediye ettik rakibe ya. Şuna bak. Bedava köydü. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şu Lassie yükseltmesi bir bitsin. Var ya, ondan sonra darma duman edeceğim buraları. Köy binası on dörtte artık adım adım sona doğru gidiyoruz. Şu her şey bitsin, ondan sonra Türkiye sıralamasına sıkıntısız bir şekilde ilerlemeyi hedefliyorum. Bu bölümlükte bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.